Ee, Bugünlerde tabii Filistin ve İsrail arasındaki sorunlardan dolayı e, herkes İslam'ın nasıl dirileceğini konuşur hocam. Peki bizim inancımıza göre İslam nasıl tekrar dirilecek? <clears throat>
Bizim inancımız derken yani Müslümanların inancı.
Aynen, Müslüman tabii.
Şimdi tabii bugünlerde bunu tabii her şey, te, televizyonda, sosyal medyada herkes artık bunu konuşuyor. Hocalar özellikle, siz de farkındasınızdır.
Evet.
Birisi geliyor, o bir şey anlatıyor, bu başka bir şey anlatıyor ama anlattıkları konular arasında efendim içiniz ferah olsun. Mehdi ve Mesih gelecek ve o efendim sizi bir şekilde kurtaracak. Mesela ben bir hocayı dinledim. Adam diyor ki efendim Filistinlilerin içi çok rahat olsun.
Hı hı.
O Mescid-i Aksa'da İmam, İmam Mehdi olacak, pek yakında olacak vesaire diye.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde onlar söylüyorlar. Efendim kurtuluş bekleyelim. Hani kurtuluş işte Mesih gelecek, Mehdi gelecek ve işte bu şekilde biz kurtulmuş olacağız.
Hı hı.
Tam böyle bu zulümler vesaireler sona erecek. Böyle anlatıyorlar. Ümmet içindeki genel görüş bu şekildedir efendim.
Evet. Peki e, e, önceden verilen ilahi haberler bu konuda var mıdır?
Efendim şimdi tabii Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar peygamberdir ve o kıyamete kadar peygamber olduğuna göre bu ümmetin veya dünyanın iyi ve kötü durumlarından haberdar etti.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu ümmetin durumlardan haberdar ederken mesela bir, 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 bir hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir zaman gelecek, İslam'ın isminden başka bir şey kalmayacak ve Kur'an'ın yazısından başka bir şey kalmayacak.
Hı hı.
O zaman diyor camiler diyor güzel, yüksek olacak, dolu olacak ama hidayetten yoksun olacak.
Hı hı.
Sebebini söylerken diyor ki ulemâuhum şerru men tahta adîmisema. Onların alimleri, o insanların alimleri, o devir Müslümanların alimleri gök kubbesi altında en kötü varlıklar olacak.
Hı hı.
Ve diyor onlardan her fitne çıkıp onlara geri dönecek.
Evet.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu söyledikleri efendim İslam'ın sadece ismi kalacak, Kur'an'ın sadece yazılar kalacak, camiler dolu olduğu halde e, içlerinde hidayet olmayacak, hidayet bulunmayacak. Bugün efendim e, kimse efendim bu hadisin gerçekleşip leşmediğini tartışamaz. Gerçekleşti.
Evet.
Bunun için bize özel bir delil getirmemize gerek yok. Hepimiz biliyoruz ki durum bu.
Aynen.
Camilerde e, Allah'ın dini konuşmaktan daha ziyade herkes kendi fikrine göre bir esas siyaset konuşuyor.
Aynen.
Yani bu e, hocalar ne konuşurlarsa konuşurlar mutlaka o konulara e, giriyorlar.
Evet, evet.
Ve bu efendim bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu e, bu söyledikleri gerçekleşmiş oldu. Ama şimdi bundan sonraki başka bir e, buna bağlı olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece ümmetin bu hastalığından mı bahsetti?
Hı hı.
Efendim ümmet böyle olacak.
Hı hı.
Yoksa bunun e, tedavisinden de bahsetti, doktorundan da bahsetti mi etmedi mi? Şimdi tabii ki o kıyamete kadar peygamber ise sallallahu aleyhi ve sellem ki öyledir. O zaman o mutlaka onun, onun bu bunun tedavisinden de bahsetmesi lazım. Nitekim o bahsetti. Onun bununla bu hocalar hep söylüyorlar. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ümmet bu hale geleceği zaman, çünkü ümmet e, bir, herhangi bir ilahi ümmet bu şekilde paramparça oldu, olunca, bugün Müslümanların da oldu, Müslümanların durumunda olduğu gibi bu şekilde paramparça olunca, bu şekilde efendim salih amelden uzaklaşınca, bu kadar efendim ne diyeyim Allah ve kul haklarını çiğnmeye başlayınca o zaman bir tek çözümü vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Allah-u Teala her zaman birilerini gönderir ve tekrar onun birleşmesini sağlar.
Evet.
Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki böyle bir durum, bu, bu ümmet bu hale geleceği zaman Allahu Teala bir imam gönderecek. Tam onun Mesih ve Mehdi isimlerini verdi. Ha ona tabi olun. Tabi olma neticesinde siz kurtulacaksınız. Tamam mı? Bu kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiği haber bu.
<clears throat> Evet.
Sizin, sizin sorunuz bir şey var mı?
Evet. Evet, yok. Tamam hocam, teşekkür ederim. Evet. Peki e, şimdi Ahmedi Müslüman olmayanlar bu haberleri nasıl yorumluyorlar?
Ha, ama güzel bir soru. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi.
Hı hı.
Şimdi maalesef ne zaman e, önceki ümmetlere de efendim bir, birisi gelecek, kurtaracak diye haber verildiyse <clears throat> o, çünkü o gelecek olan kişi ümmetin tam bozulmuş olan döneminde meda, gelmiş oluyor.
Hı hı. Evet.
Dünyaya geliyor. Ve o zamanki alimler, sufiler, ilahiyatçılar ne de onlara ne adı veririz, e, verelim? Onlar efendim bu kelime kelimesi gerçekleşecek bir beklerler ki bu efendim kelime kelimesi bunun harfiyen gerçekleşmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Hazreti İsa Aleyhisselam geldi. Yani bunu bir örneğin Allah çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Hı hı.
Hatta Kur'an-ı Kerim, önce diyelim, Kur'an-ı Kerim dedi ki bu ümmet Musevi ümmete benzer.
Hı hı.
Tamam mı? İnna arsalna ileykum rasulan kama arsalna ila firavuna rasula. Allah-u Teala buyurur ki ben Firavun'a peygamber gönderdiğim gibi siz de peygamber gönderdim. Yani bir benzetme, benzetme var.
Evet.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benim ümmetim tıpatıp Yahudilere benzeyecek. İki ayağı, ayakkabının veya iki parçası birbirine benzediği gibi.
Hı hı.
Bu kadar benzeyecek. Hatta dedi ki orada birisi eğer şanssız birisi eğer veya bedbaht birisi annesiyle zina ettiyse benim ümmette de böyle bedbahtlar olacaktır. Bu kadar benzeme olacak.
Hı hı.
Şimdi biz Musevi ümmete gidelim. Oraya da bir birisinin aynı bu şekilde geleceğine dair haber, haber verilmişti. Efendim sen e, Musevi ümmet bozulacağı zaman Allah-u Teala bir Mesih'i gönderecek. Nitekim Hazreti İsa Aleyhisselam Mesih olarak geldi. Ve çünkü kelimeler şöyleydi. O padişah olacak.
Hı hı.
O Davud'un krallığını geri size yani verecek vesaire diye böyle. Şimdi e, bu, bu tür ifadeler var o haberlerde. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği zaman tabii ki <clears throat> Yahudiler tam zillet dönemini yaşıyorlardı. Bugün Müslümanların durumu gibi.
Hı hı. Evet.
Efendim her taraftan eziliyor, her taraftan eziliyor, her taraftan eziliyor. Sahibi çıkanı yok.
Hı hı.
Öyle bir durumdaydılar. Hazreti İsa Aleyhisselam geldi. Ben geldim dedi. Onlar ki efendim o, sen hani kral, o gelecek olan kişinin kralı olması lazım. Kitap öyle diyor. Değil mi?
Hı hı.
<clears throat> Hazreti İsa Aleyhisselam ben kralım ama benim krallığım asumanidir, manevidir, gökseldir.
Hı hı.
Tam dünyevi değil ama bu adamlar çünkü harfiyen gerçekleşecek diyorlardı. Hazreti İsa'ya muhalefet ettiler. Dediler ki efendim sen o vaat edilen Mesih değilsin. Çünkü senin gelip bize hazine vermen lazım, seni bize kraliyet vermen lazım, seni bize o zulümden kurtarman lazım ve bizim ne diyeyim refaha kavuşmamız lazım. Böyle ifadeler oradan kullanıyorlar. Tıpkı bugün o YouTube'da veya konuşmalarında hocaların kullandığı kelimeler gibi.
Aynen.
Efendim Mesih gelecek, Mehdi gelecek, bize efendim <clears throat> kurtaracak kelimesi kelimesi bunu alıyorlar. Halbuki bu ilahi gaybi haberler her zaman bunlar mesela önceki peygamberlerin haberlerinde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haberlerinde, çünkü bunlar rüyalardır. Peygamberlerin gördükleri rüyalardır ve keşifler, yani uyanıkların gördükleridir. Onun için bunlar yoruma tabidirler.
Evet.
Biz nasıl ki bir rüya görüyorsak, rüyada sen bir şey görüyorsun ama yoruma tabidir. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledikleri de öyledir. Nitekim gelecekle ilgili ister Şii ister Sünni, bu bunların e, alimler öyle diyorlar ki gelecekle ilgili haberlerin nasıl vuku bulacağını biz bilemeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Tamam, bunun açık açık ifadeleri var. Çünkü bakın gelecekle ilgili haberler işte bir gebe kalmış bir hanımın durumuna benzer.
Hı hı.
Karnımda bir şeyler var. Ama nedir? Nasıldır? Tamam. Mesela diyelim sen en fazla sana söyleyebilir ki efendim bu doktor, ne diyeyim bir doktor söyleyebilir ki efendim erkek doğacak veya kız doğacak. Bazen orada da yanılabiliyorlar. Ama onun yetenekleri nelerdir? Onun efendim ne kadar yaşayacak? Sağlıklı mı olacak? Hasta mı kalacak? Bunu söylemezler.
Tabii.
Dünya şimdi gebe olan hanım veya onun etrafındakiler diyebilir, ha birileri birisi doğacak. En fazla bunu söyleyebilirler. Ama doğduktan sonra gerçek ortaya çıkıyor.
Evet.
Efendim o erkek mi, kız mı? Erkekse onun yetenekleri nedir? Sağlıklı mı, hasta mı? Bir manevi hastalığı var mı? Psikolojik manada iyi mi değil mi? Falan böyle şeyler. Bu ancak doğduktan sonra ortaya çıkıyor. Aynen bunun gibi ilahi gaybi haberler, gelecekle ilgili olan gaybi haberler, bunların hepsi de bir gebe kalmış, hamile olan bir hanımın durumuna benzer. Gerçekleştikçe ha bu nasıl diye anlarız.
Evet, evet.
Yoksa o ne diyeyim harfiyen onlara beklersek ne hiçbir zaman gerçekleşti ne de gerçek, gerçekleşecek. Mesela ben size örnek olarak söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e verilen haberler. Yani Hazreti İsa ile ilgili söyledik ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan haberler. Onlar Yahudilere mesela haberler verilmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelecek. Onlar tahmin ettiler ki filanca yerden çıkacak. O Medine'ye hatta bazıları taşındılar diyorlar.
Hı hı.
Yani o Muhammed diye peygamber burada çıkacaklar. Hatta bazı kimseler efendim çocukların isimlerini bile ne diyeyim böyle bir koyalım, nadir de olsa böyle yani o peygambere benzer bir ismi falan koyalım, böyle şeyler de e, söyleniyor efendim.
Hı hı.
Efendim bu, bu, ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların beklediği yerden çıkmadı.
Evet.
Mekke'den çıktı.
Evet.
Medine'ye geldi değil mi?
Hı hı.
Şimdi onlar böyle, onlar böyle Yahudiler reddettiler.
Hı hı.
Hristiyanlar reddettiler. Niye? Çünkü onların bekledikleri şekilde e, harfiyen o haberler gerçekleşmiş değildi. Mesela denilmişti ki o gelecek olan peygamber, Tevrat'ta öyle haber verilmiş onlara. Kardeşlerinizden gelecek.
Hı hı.
Onlar Yahudiler kendi öz kardeşinden beklerken o geldi kardeşlerden geldi amcaoğullardan. Yani Hazreti İsmail ile Hazreti İshak e, aleyhisselam onlar ikisi kardeş. Yahudiler İshak'ın neslinden, aleyhisselamın neslinden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti İsmail'in neslinden.
Evet.
Nitekim ikisi de amcaoğullar.
Hı hı.
Allah-u Teala dedi kardeşler arasından o peygamber gelecek. Yahudiler reddettiler ki efendim niye bizimkinden gelmedi?
Evet.
Tam tam İshak o neslinden gelmesi lazımdı ama Allah-u Teala göndermedi. Allah-u Teala o, o kardeş derken Allah'ın kastetti amcaoğullardı. Nitekim böyle demek istiyorum ki bizim Ahmedi olmayan Müslümanlar bu haberlerin, bu hocaların e, örnekler çok fazla vermeme gerek yok. Çünkü hocalar kendileri, bu konuşan hocalar e, YouTube'da, konuşmalarında, televizyonda çıkan böyle zaten söylüyorlar efendim gelecek de efendim bizi para dağıtacak da efendim o bizi kalkındıracak vesaire diye o şekilde zaten anlatıyorlar.
Evet.
Ama haberler böyle gerçekleşmez. Mü- mümkün değil efendim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ee, değerli seyircilerimiz, sizlere tekrar e, sosyal medya adresimizi vermek istiyorum. Ee, YouTube kanalımıza ve sosyal medya kanallarımıza ulaşabilmek için YouTube'da İslamiyet'in Sesi ve Facebook ve Instagram'da Muslim T V T R yazıp e, sayfalarımıza ulaşıp e, sorularınızı oradan gönderebilirsiniz efendim. Evet hocam, şimdi Ahmet